Aa, beyaz döndü. Süper.
Dayanamadım.
Ya ben çok teşekkür ederim. Ben gerçekten dönmeyeceksiniz zannettim. Ben çünkü bu ben değilim. Bu çok fazla heyecanlı olan bir Cemre.
Cemre, sen ne güzelsin.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Siz çok çok daha güzelsiniz.
Ama çok heyecanlı, çok heyecanlısın değil mi Cemre?
Ben şöyle söyleyeyim. Önce kendimi tanıtayım isterseniz. Cemre Şilanor. İstanbul'dan geldim.
Kaç yaşındasın?
Ben 19 yaşındayım.
İstanbul'dan katılıyorsun.
Evet, İstanbul'dan.
Okul falan bir şey var mı?
Ben sokak müzisyeniyim. Sokak müziği yapıyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, çok iyi.
Yani şöyle söyleyeyim. Karaköy, Taksim, o taraflar benim sahnem.
Bir şey söyleyeceğim. Şu anda var ya, yani aslında pişmiş aslında ses ama heyecandan
Yani o en sonunda şey...
üçümüz de şu anda heyecandan yanlış yaptık. Yani heyecanından biz yanlış yaptık.
Sonunda mesela tize çıkacaktın da çıkmamaya mı karar verdin?
Normalde, ya açıkçası benim tarzım normalde bu değil. Ya ben birazcık daha böyle, nasıl söyleyeyim bilmiyorum ama şu an bildiğim her şeyi unuttum. Caz versiyonla şarkılar söylüyorum. Çok istediğim parça vardı hatta Sil Baştan.
Neydi? Sil baştanı mı söylemek istedin?
Ha evet. Çok çok fazla istiyordum ama yani kendime güvenemedim açıkçası.
Onu artık ileride söylersin. Beyaz döndüğü için artık söyleme şansın olur ileride inşallah.
Ya Beyaz Bey, ben gerçekten çok çok teşekkür ederim.
Şimdi bu tarz söyleyen, özellikle kadınlarda bu tarz söyleyenler var ki bunların ilki çok eskidir yani 80'lerde. O bir de müziksiz söylerdi bazı şarkıları. Sanem Diyici'dir. Fransa'da yaşayan bir sanatçıdır. Çok da tam bu tarzı da böyle başlatanlar arasındadır yani. Sonra bu tarz çok güzel isimler geldi bu tarzda. Senin sesin çok gidiyor. Ne yapmak istediğini de anladım. Heyecanını da anladım. Sonda çıkmanı hepimiz bekledik yukarıya. Çıkmadın ama onu da anladım. Anladık daha doğrusu hep beraber. Bu sese, bu yanık sese, bu gırtlağa bir şans daha verilmesi gerektiğine inandım onun için de.
Şans vermek.
Çok çok teşekkür ederim. Ben ufak bir şey söylemek istiyorum.
Ama biz de çok mutlu olduk. İyi ki kaldı yani.
Tabii aynen.
İzniniz olursa tabii.
Estağfurullah.
Ben buraya ailemle, yani teyzem ve dayımla geldim. Ama annem, babam ve kardeşlerimin gelmesini çok istiyordum. Annem ve babam rahatsız olduğu için gelemedi.
Geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
O yüzden biraz onun da gerginliği var. Abim askerde. <laughs> Ya o yüzden
Allah kavuştursun.
Kocaeli'nde şu an, yani gayet iyi. Buraya çıkmadan önce beni çok fazla kez aradı. O yüzden Yaman.
İsmi ne? İsmi ne? Yaman'a da buradan selamlarımızı gönderelim.
Çok
Selamlar olsun
Hayırlı tezkereler
çok teşekkür ederim.
askerimize.
dileyelim Yaman'a da.
Askerimize selamlar olsun.
Kardeşimize.
Bence çok güzel şeyler yaparız. Hadi bakalım.
Hoş geldin.
Kesinlikle. Hoş geldin.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Tebrik ediyorum. Rica ederim. Rica ederim. Ne demek? Gel.